Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilirse parçanın anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Bir sağduyu filozofu olan, yani duyuların kendisine var olduğunu gösterdiği dünyayı anlamak ve açıklamak isteyen Aristoteles'e göre, üzerinde yaşadığımız bu dünya gerçektir ve doğduğumuzda karşımızda bulduğumuz insan tarafından yapılmamış her şeye doğa denir. İnsan doğayı yapay duyularıyla tanır ve doğanın bilgisini edinir. Toprağa atılan tohum başak olur. Ağaçlar yaprak döker, meyve verir, güneş her gün doğar ve batar. Nokta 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 nokta. Öyleyse görevi varlığı ve varlıklara ilişkin değişimleri araştırmak olan doğa filozofunun yapması gereken de bu değişimlerin nedenini bulmaktır. A şıkkında yer alan demek ki doğa sürekli değişir ve oluşur ve bozuluşa uğrar ifadesi bu sorumuzda boş bırakılan yere getirilmesi gereken ifadedir. Çünkü paragrafımızın geneline baktığımızda doğanın, doğadaki oluşumun ve gelişimin ne olduğu, doğa filozofunun bu anlamda görevlerinin neler olduğundan bahsedilmektedir. Bu yüzden boşluğa getirilmesi gereken ifade A şıkkıdır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.